İstanbul Büyük Erkekler Ferdi Boks Şampiyonası artı doksan iki kilo müsabakası. Kırmızı köşe Habil Köseoğlu Beşiktaş Spor Kulübü. Mavi köşe Ali Rahman Közlemez Ferdi. Maçın orta hakemi uluslararası hakemlerimizden Oktay Bahadır Ekşi. Evet, artı doksan ikide ilk finalisti belirleyecek maç Gong'la birlikte başladı. Habil Köseoğlu Beşiktaş, Ali Rahman Kö Közlemez Ferdi. Evet, Habil Köseoğlu'nun ataklarını görüyoruz. Sol direk.
Aferin.
Sağ kroşe.
Evet, evet Habil, aynen Habil.
Sol sağ direkler.
Ali abi gir çık.
Evet, Habil bir hayli e, iyi hazırlanmış sanki bu maçı hocam.
Ali abi gir çık.
Sol sağ sol direkler tekrar Habil'den. Ali'den sol direkler. Habil dikkatle izliyor rakibini. Bir sağ kroşe Habil'den. Sol sağ sol direkler. Evet, sol sağ sol kombine yumruklar görüyoruz Habil'den. Sol direk gördük e, mavi köşeden. Evet. Sağ, sağ direk tekrar. Sol direk. Evet, sol sağ sol direkler. Tekrar bir sağ direk. Oktay Bahadır Ekşi hocamız e, mavi köşeden Ali Rahman Kö Közlemez'e sayıyor.
Haydi Ali. Gel abi.
Hakem işaretiyle birlikte maç kaldığı yerden devam ediyor.
Habil'in ataklarını görüyoruz. Sol sağ sol direkler. Bu ataklara e, Ali Söylemez e, cevap veremedi. Ali Rahman Közlemez cevap veremedi. E, kuvvetli bir sağ direk gördük e, Ali'den. Sol sağ direkler. Sağ direk. Sol direk. Sol sağ sol direk. Hocam ben sanki bir denk kuvvetlerin maçı değil gibi görünüyor bu maç.
Şu anda kırmızı daha önde. Safhada beyazlar olduğu için yaşlı zannediyorlar ama yaşlı değil.
Evet. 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 İlk round sona erdi. Habil Köseoğlu tecrübeli bir boksör. Rakibi Ali Rahman Közlemez de gelecek vaat eden boksörlerimizden birisi. Hocam ilk roundun değerlendirmesini yapar mısınız?
Şu anda kırmızı önde. Yani şu roundda kırmızı önde. Ee, iyi mücadele ediyor. Öbürü daha genç ama pek bir şey varlık gösteremedi. Pres yaptığı için, kırmızı köşe pres yaptığı için mavi sadece savunmada kalmak zorunda.
Yani tecrübe farkı diyebilir miyiz hocam?
Tabii ki, tabii ki.
Sol sağ direklerden Habil'den. Tekrar sol aparkat gördük mideye. Sol direk, sol direk, sol sağ sol direkler. Sol sağ direkler. Sağ direk. Evet, sol kroşe Ali'den. Hakem işaretiyle birlikte maç kaldığı yerden devam ediyor. Sol direk Habil'den.
Tekrar sol direkler. Sanki boksörlerde bir yorulma belirtisi mi var hocam?
Ağır sikletlerde normaldir bu kadar olması. Bunlar hepsi yüz yirmi kilo olmuş.
Evet. Bu arada bir kez daha e, Habil'e e, aldığı darbeden dolayı sayılmaya başladı.
Bunun üstüne düştü, kontra yaptı.
Yani her zaman saldırmanın pek avant şey olmadığını, bunlar kontrolsüz saldırma sonucu meydana geliyor herhalde, değil mi hocam?
Nasıl hani kendine aşırı güven diyelim.
Aşırı, aşırı güvenin bazen böyle dezavantajları oluyor.
Ya işte aşırı güven, öyle bir yumruk alabileceğini düşünmedi.
Evet. Şimdi daha temkinli oynar herhalde.
Tabii ki.
Evet. Bir sağ direk görür. Tekrar hemen anda cevabını verdi Habil. Bir sağ direk.
İşte düştü.
Habil'in dişliği düştü bu arada. Ee, köşeye teslim edildi ve yıkanıp tekrar Habil'e e, verilecek.
Kasıtlı olmayınca üçte, üç sefer olur.
Evet. Maç kaldığı yerden e, devam ediyor ve bir sol direk. Bu sefer mavi köşeden Ali Rahman Rahman'a sayıyor. Oktay Bahadır Ekşi. Hakem komutuyla birlikte maç kaldığı yerden devam ediyor. Bir sol direk geldi. Tekrar bir sol direk daha. Sağ direk. Evet. Sol direk. Evet. Gong'la birlikte bu, bu roundda sona eriyor. Hocam ikinci roundun değerlendirmesini alalım.
Bu roundda kırmızıya giriyor. Roundun başında mavi bir şeyler yapmaya çalıştı ama daha sonra e, aldı yumruklarını zaten hakem üç sefer saydı.
Her iki roundda beş sıfır beş sıfır diye, diyebilir miyiz hocam?
Yani ortada yani öbür e, cepheleri bilemiyorum. Bizim buradan gördüğümüz, bu cepheden, bu cephesinden gördüğümüz kırmızı, benim gördüğüm kırmızı önde. İki roundda da kırmızı.
Her iki boksör de evet, birer sefer saydı, sayıldı her iki boksöre de.
E, birer, birer sefer, birer sefer saydırmadı. Şimdi bu roundda ayakta duran maçı alır gibi ama iki round bence ona dokuz, ona dokuz kırmızı da şu an.
Evet. Yani maç, maçın neticesi son rounda mı bağlı diyor olacak?
Son roundda eğer açık ara mavi alırsa maçı da alır. Açık ara alırsa, ama ortada geçerse bence kırmızı. Benim.
Yani on sekiz yirmi falan olursa diyorsun e, mavi e, maçı diyorsun.
Yani yirmi yedi otuz diyelim. elli yedi altmış. elli beş elli fark kapanır yani.
Evet, Gong'la birlikte üçüncü ve
Yani beş hakemin, beş hakemin hepsi de verirse eğer
evet.
değerlendirme yapılabilir.
Evet.
Bilmiyorum tabii birinci roundda hangi hakemlere göre ama bana göre iki roundda da kırmızı öndeydi.
Evet. Gong'la birlikte üçüncü ve son round başlamış oldu. Sol direkler. Tekrar bir sol direk.
Evet.
Sol bir kroşe var, evet. Net bir yumruktu. Sol direk tekrar Habil'den. Boşa giden bir sağ direk var. Sol sağ direkler karşılıklı. Sol direk karşılıklı. Evet, bir karaciğer denemesi Habil'den. Sol sağ direkler, Habil köşeye sıkıştırdı rakibini. Ve kombine yumruklar başladı. Evet, bir sol direk. Sol direk daha. Boşa giden bir sağ direk var. Evet. Bir sol direk tekrar. Her iki boksörde de yorgunluk belirt, belirtileri bariz bir şekilde görünüyor. Sol direk. Hakem Oktay Bahadır Ekşi kafasını, kafasını eğmemesini belirtti mavi köşeli boksöre. Sol direk. Karşılıklı yumruklar, karşılıklı kontra yumruklar, karşılıklı kontra yumruklar. Her iki boksörden de karşılıklıydı. Evet.
Evet, sol yumruklar. Evet, maçın son saniyeleri. Bir sağ direk görüyoruz Ali'den. Her iki boksörü de tebrik ediyoruz. Hakem Oktay Bahadır Ekşi her iki boksörü de ortaya davet etti.
Kırmızı köşe Habil Köseoğlu Beşiktaş.
Evet. doksan iki artı doksan ikinin ilk finalisti Habil Köseoğlu Beşiktaş Kulübü. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.
Kırmızı köşeye Kaan Gelmez Beşiktaş Kulübü. Bir numara.